Ay. Ay anne iyileşmiş. Allah. Hiç suları kalmamış kuzularımın dökülmüş. Hiç yememişsin sen. Tavuk getirdim yememişsin. Ha? Kedicikler. Kedicikler. Suyunu dökmüşsün kuzum. Allah. Beni sev diyor. Yavrularımı bırak diyor. Hı. Biraz da yavrularına bakayım. Hadi biraz da yavrularına bakayım. Hadi. Çekil de biraz bakayım. Allah. Allah'ım çok tatlı bunlar. Çok tatlılar. Şimdi doğurdum bunları. Hı. Anne de ilgi istiyor. Anne de bebek. Hı. Güzellikler. Hı. Allah'ım gözleri açılmış bunların. Bunların gözleri açılmış. Allah. Allah. Allah bu çocuklar güzelleşmişler. Ye bakalım. Ye bakalım köfteni. He. Tam kaçırmana gerek yok. Kaçırmana gerek yok. Ye. Hı. Allah, güzel çocuklar bunlar. Bunlar güzel çocuklar. Ye bakalım.